Bu adam mafyanın bile ustasıydı. Adını duyan en azılı gangsterler bile titrerdi. Ancak şimdi bir restoranda aşçı olarak çalışıyordu. Elleri ise hala sanki silah kullanıyormuş gibi ustalıkla çalışıyordu. Sadece lezzetli yemekler yapmakla kalmaz, aynı zamanda onları öyle güzel süslerdi ki görenler hayran kalırdı. Alüminyum folyodan çiçek bile yapabiliyordu. Tabak süslemeleri insanları daha yemeğe başlamadan mutlu ederdi. Zamanla onun küçük restoranı mahallenin en ünlü restoranı haline geldi. Her gün dürüstçe çalışıyor ama patronundan asla fazla para istemiyordu. Bunun sebebi sadece yemek yapmak değildi. Başka bir amacı da vardı. Bir gün banyo yaparken sabunun üstünde kaydı ve yere düştü. Oradaki insanlar hemen onu hastaneye götürdü. Kendine geldiğinde tüm hafızasını kaybetmişti. Hiçbir şeyi hatırlamıyordu. Üstü başı ve eşyaları değiştirilmişti ve hastane faturasını ödeyecek parası da yoktu. O sırada Ayla adında merhametli bir kız adama yardım etti ve faturayı ödedi.
Hastaneden çıkarken Ayla ona yaşını sordu.
Adam cüzdanını çıkarıp kimliğine baktı. Kimliğinde 32 yaşında olduğu yazıyordu. Ayla bunu görünce çok şaşırdı ve adam da gözlerine inanamadı. Kimlikteki adrese gidip evine ulaştı. Ancak ev çok kirli ve kötü kokuyordu. Hiçbir şeyi hatırlamıyordu. Ama Ayla oradan ayrılır ayrılmaz evi temizlemeye başladı. Belki bir şeyler hatırlarım ümidiyle. Komşularla konuşmaya çalıştı ama kimse kapıyı açmadı. Tam o sırada bir gangster geldi ve ona saldırmaya çalıştı. Fakat adam onu kolayca alt etti. Bu da onda bir şüphe uyandırdı. Belki de içinde özel bir güç vardı. Ayla tekrar geldiğinde adam ona temizlik yapmayı sevdiğini ve bıçakla çalışmayı bildiğini söyledi. Bunu duyan Ayla onu ailesinin pirinç keki dükkanına götürdü. Dükkanın müdürü onun işe yaramayacağını düşünüyordu. Ama adam bıçağı eline alıp muhteşem yeteneğini sergileyince herkesin ağzı açık kaldı. Bir gün televizyonda sert bir dövüş sahnesi vardı. Ekranda bu adamın yüzü görünüyordu. Ayla'nın annesi onu televizyonda görünce büyük bir şaşkınlık yaşadı. Tüm kızlar çok etkilendi ama adam sadece şunu söyledi.
O ben değilim.
Ben dövüş izlemekten bile korkarım.